Evet arkadaşlar merhaba. 4 Mayıs 2021 Salı günü Wolverhampton akşam yarışlarında Birleşik Krallık İngiltere'deyiz arkadaşlar. United Kingdom. Evet, Amerika'dan ara verdi herhalde Amerika'ya TJK Salı günü itibariyle. Çünkü iyice baktı yani arka sokaklarda, Philadelphia'larda falan gezmeye başladık artık. Evet, Wolverhampton'da tam 7 koşuluk bir program var. Gerçekte de 7 koşuluk bir program var. Öyle bildiğim kadarıyla evet. Ve bu 7 koşuluk programda birinci koşuyla başlıyoruz birebir. Gününde hemen hemen en zor koşularından bir tanesi bu birinci koşuya denk geldi. Yedili plase belki altılı ganyandan fazla bile verebilir tabii ki bu şartlar altında baktığımız zaman. Evet arkadaşlar, yedili plase için burada tüm koşular bu arada tapeta denen bir sentetik tarzı glass fiber olarak geçen bu sentetik kumda koşulacak tapeta'da. Handikap 4 ve yukarı İngilizler. Saat 7.30'da yedili plase başlıyor. 13 tane safkan içerisinde 3 tane safkanı ayıkladık ama tavsiyem size AGF oranlarından yüksek olanları da buraya bizim vermediklerimizi de ilave edin. İlk atımız 4 numaralı Sky Lake Daniel Mascot'la. İkinci atımız 7 numaralı International Love Cem Hardy ile ve son olarak da 2 numaralı Sharp Cliff burada jockey French'le ilk kez duyuyorum ben bu ismi açıkçası. 4, 7 ve 2 geçiyoruz burayı. Ama dediğim gibi burada AGF oranlarından evvel de 7'li plase oynayacak olan arkadaşlar bence 7'li plase oynasınlar. Bugün 7'li plase dahi iyi verebilir burada. Evet, burayı 4, 7, 2 olarak geçtik. Şimdi altılı ganyan başlıyor ikinci koşuyla. Saat 8'de. Handikap 3 yaşlı İngilizler 1740 metreye çıkacaklar. Genelde Klas 6 mücadelelerinde sahneyiz. Klas 6, Klas 5 tarzında. 13 tane safkan koşuyor altılı ganyanın birinci ayağında. Tam 6 tane at vereceğiz. Burası da çok fazla böyle kolay bir ayak değil. İlk atımız 12 numaralı Devil's Cup Kieran Shoemark'la. İkinci atımız 9 numaralı Omani Amber Clifford Lee. Üçüncü atımız 3 numaralı Emulate Rose Cem Hardy ile. 5 numaralı Kataensis Sam James. Evet, Kataensis. 10 numaralı Bonnie Lad Ross Ryan'la 5. atımız olarak.
Ve son olarak da 1 numaralı Carpenter, Ekürler yani Luke Morris'le. Arkadaşlar burayı 12, 9, 3, 5, 10 ve 1 şeklinde tam 6 tane safkanla geçiyoruz ve sizlerin de yeri varsa bilhassa bunu açıkta kaldı 6 numarayı da bu yanak peluşu takan safkanı da yazmanızda yarar var arkadaşlar. 6'yı da mutlaka ilave edelim derim ben. Zumati'yi de. Evet, Zumati'yi de ilave edelim. 12, 9, 3, 5, 11 ve 6 olarak geçmekte yarar var. Ne olursa olsun arkadaşlar. Zaten bir ayakta iki tane, bir ayakta da bir tane tekimiz var. Çok fazla tutmaz herhalde diye düşünüyoruz. Altılı Ganyan'ın 3. koşu ikinci ayağındayız. Şartlı bir koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1020 metre. Şimdi burada bir tane alternatif bankomuz var ama arkadaşlar çok ince bir nokta var burada. Bu kısa mesafeli koşuda normal şartlar altında burada Adam Kirby'nin bindiği Get It çok büyük bir AGF oranı çıkacak buna. Muhtemelen %50-60 hatta belki fazla 65'in üzeri dahi olabilir. Gel gelelim Temmuz ayından beri Safkan koşmuyor. 289 yazıyor orada bakın. KGS koşu gördüğü tarih. Bu yüzden burada bu Safkan'ın düşmesi durumundaki Safkan Class 2 ve burası Class 5 yani 3, 4, 5, 3 Class daha kaliteli bir Safkan bu. Twilight Zone yavrusu. Ama arkadaşlar şimdi yarış görmemiş, ne yapar ne eder? Düştüğü anda hepsinin geliri var. Ama biz şöyle bir şey yaptık. Bunlar da şimdi bakın 21, 27, 32 gün arayla koşmuşlar. Biz buraya Uptown Girl gibi Cem Hardy'nin bindiği bir safkan var. Bu İrlanda Amerika karışımı böyle. Bu Uptown Girl. Biz buraya ya 1 diyoruz. Eğer garantili geçmek isteyenler, yani alternatif banko olarak 1 diyoruz ama garantili geçmek isteyenler hepsi yazsın. Ama biz kendi kuponumuzda şöyle yazacağız bunu. 1 ve 5 diyoruz kendi kuponumuzda. Yani küçük kuponlarda bir riske edilip tek atılabilir. Geniş kuponlarda hepsi. Ama bize sorarsanız, bize peşimizden gelmek isteyenler 1 ve 5 olarak buraya kendi kuponlarına yazabilirler. Biz buraya 1 ve 5 olarak geçiyoruz. Evet arkadaşlar saat 9'da 3. ayaktayız. Handikap 3 yaşlı İngilizler 1020 metre kısa mesafeye devam ediyoruz burada. Tam 5 tane safkana yer verdik. Bu 11 atın 5'ine yer verdik. İlk atımız 4 numaralı Stamford Bridge Cem Hardy ile Ekürler yani. 3 numaralı Top Light Joey Highness ile. 1 numaralı Dan the Light David Allen. 2 numaralı Spirit of Heaven Holly Doyle'la ve son olarak 8 numaralı Red Walls George Bass'la arkadaşlar. 4, 3, 1, 2 ve 8 diyoruz buraya.
Evet, bu safkanlar burası için gayet yeterli oluyor. 5. koşudayız. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı İngiltere Birleşik Krallık'ta, United Kingdom'da. 2820 metrelik bir koşu. Handikap 4 ve yukarı yaşta kaşar safkanlar da hepsi 7 yaş, 6 yaş. Evet arkadaşlar, bu klas 6 mücadelesi gördüğünüz gibi 2322 euro veriliyor. Yani uçak parası gibi falan, yani uçak bileti gibi bir ailenin bileti, 2 kişilik Maldivleri uçak bileti parası veriliyor. Evet, tam 5 tane safkan burada. 10 atın 5'ini yazıyoruz. Bu klas 6 çok tehlikeli. 9 numaralı Phoenix Down Ben Curtis'le. Zoraki yazdığımız bir şey bu, onu söyleyeyim size. Bu atın gelmesine çok inandığımız yok ama mecburen yazıyoruz. Bazen böyle ters gösterip sol gösterip sağ, bu Ben Curtis dün mesela Beverly'de hiçbir şekilde ilgilenmedi koşularla adam. Evet, 9 numara Phoenix Down dedik. 6 numara Tavri bu grubun bir tık üstünde arkadaşlar. Hatta Class 4 bile koştu zannedersem. Tavri grubun üstünde Cem Hardy ile. 4 numaralı Party Planner Holly Doyle'la. 7 numaralı Image or Blage Bill Garrett ile. Ve son olarak 2 numaralı Robium Ben Robinson arkadaşlar, ki bu safkan kesinlikle bu kendi atları zaten Brian Ellison'ların. Dikkat diyorum bu safkana, mutlak düzeyde yarışa gidecektir. 9, 6, 4, 7 ve 2 diyoruz buraya. Evet, Birleşik Krallık İngiltere'de United Kingdom'da 5. ayaktayız. Tabela ayağındayız. Tam 12 tane safkan burada koşuyor. Böyle yeni böyle zaten safkanlar bunlar biliyorsunuz. İki tanesi de hiç koşmamış. Diğerleri birer kere, ikişer kere koşmuş olanlar var. Arkadaşlar burada çok net bir bankomuz var. Sürdürek bankomuz var. O da Ekürülerden bilhassa 4 numara Dubavi yavrusu. Öteki yani 2 numara da zaten Dark Angel yavrusu. İlk kez koşacak olmasına rağmen. Muhtemelen 2 belki 4'ü geçecektir. Burada 4 numara Degree'yi günün çok rahat bankosu olarak öneriyoruz arkadaşlar size. Burada her ne kadar 139 gün ara dahi gözükse de hiç önemli değil. 4 numara burada günün sürdürek bankosu Richard Kingscote'la Degree. Atın ismi de Degree. Son ayaktayız. 7. koşudayız. Wolverhampton'da. Evet, Wolverhampton'da hiç unutmuyorum, 135 bin lirayı bir at, bir boyun farkıyla kaçırmıştık daha evvelden 2020 yılında. Evet, hala içimize ukde oldu. Evet arkadaşlar, 7. koşu burada handikap 4 yukarı İngilizler 1440 metredeyiz. Tam 4 tane ata yer veriyoruz bu 12 safkan içerisinde. İlk atımız 11 numaralı Van Dijk. Van Dijk Cem Hardy ile. 4 numaralı Flight Command Liam Canary.
10 numaralı Sword Exceed Kieran Schumacher'la ve son olarak da 5 numaralı Nezar Colum Shepherd'la arkadaşlar. Burası için varsa sizin atınız mutlaka yazın tabi. 11, 4, 10 ve 5 olarak tam 4 tane safkanla da burayı geçmiş oluyoruz. Tabii yeri olanlar 7'yi de yazabilirler burada Zavarana. Biraz böyle 11 dandik olan ama çok güzel bir pedigrisi var. Raven Pass Amerikan. Her an ses getirecek durumda. Yeri olan onu da yazabilir. Biz 11, 4, 10 ve 5 olarak geçiyoruz arkadaşlar. Evet, Wolverhampton'la ilgili söyleyeceklerimiz burada noktalıyoruz. Burada www.maxbotahmin.com bizim web sitesi adresimiz, aynı zamanda kurumsal olarak bağlı olduğumuz web sitemiz. Buradan şablonlara ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bir de bilgisayarlardan sadece çıkıyor. Videolarımızın altındaki katıl butonundan premium üyelik alan üyelerimiz, arkadaşlarımız için WhatsApp grubu yok ama WhatsApp üzerinden her koşudan evvel en ideal kuponları oluşturup kendilerine gönderiyoruz. Büyük bir performansımız var bununla ilgili gerçekten. Saat gibi işleyen bir sistemimiz var. Birebir gönderiyoruz. Herhangi bir grup yok arkadaşlar. Bununla ilgili bilgileri buradan da ulaşabilirsiniz. Bize üye olmak isteyenler veya üye olanlar buradan bize yazabilirler. Ve direkt olarak kendilerine bilgi verilir arkadaşlar. Evet, Wolverhampton'la ilgili söyleyeceklerimiz burada sona erdi bu video ile ilgili. Bir başka yabancı video yarış gününde videomuzla beraber görüşmek üzere. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir Ramazan geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Bayram da yaklaşıyor. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.